Mücahidin halini görün. Bir de grubun başı olacak.
Adam binmiyor, sadece yürüyor. Sadece selam da veriyor.
İki teker hep yürür. Güneşe karşı sürekli yürüyen adam. Yürüyen mücahit. Bugün bisiklete binmiyor arkadaş. Evet sevgili iki teker bir yer izleyenleri, şu anda yeni bir yer keşfetmiş bulunmaktayız. Babadağ'da Yardan Çayı'nın aşağı tarafında iki yüz metre aşağıda Yardan Şelalesi. Mutlaka görülmeli. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bak görün bakın. Hepsi yürüyor bunların.
Bu kadar yokuşu çıksın. Alimi özlüyorum, alimi. Alim! Evet arkadaşlar. İki teker bir yer bundan sonra artık yokuşlarla anılacak. Geçen turumuzda Karakurt yokuşunu çıkmıştık. Şimdi Babadağ'ın zirvesine doğru şu anda neydi o şeylerin adı? Elektrik şeylerin adı?
Orada rüzgar gülleri var.
Rüzgar güllerinin hizasındayız. Görebilen arkadaşlar için söylüyorum.
Evet, sağ tarafta ne var?
Artık minibüs dönemi bitti. Zannederim şu sol taraf, Hasan hocam sana göre sağ taraf Karacasu olması lazım. Denizli'den çıktık. Babadağ, Hisar, Hisar'ın üstünde dağları tırmandık ve şu anda zirvedeyiz.
İki teker bir yer.
İki teker, bir yer. Evet ee, arkadaşlar şu anda Aydın'ın incisi olan Afrodisyas'tayız. İki teker bir yer ekibi olarak hiç aklımızda yokken, Babadağ'dan dönme niyetimiz varken kendimizi şu anda Afrodisyas'a, daha doğrusu Karacasu'ya bağlı Afrodisyas'ta bulduk. Bakalım günün sonunda nerelere doğru gideceğiz? Biz de çok merak ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda Afrodisyas Antik Tiyatrosu'ndayız. Biraz sonra sahnede Mücahid'in Düşüşü adlı tiyatro oyununu izleyeceğiz. Şu anda Mücahit oyunundan korktuğu için kaçtı gitti. Ama biz Hasan Hocam'la buradayız. Yani zannederim on bin kişilik bir tiyatro burası. Eski Roma kentlerinde genelde iki çeşit tiyatrovari yapılar oluyor. Bir tanesi halk için gösterilerin yapıldığı bu tarz yerler. Bir de biraz önce gördük ama orada fotoğraf çekilmedik. Yönetim binası dedikleri. Neydi? Neydi yönetim binasının adı? Hep unutuyorum ya. Konsey miydi? Neresiydi Hasan orasının adı?
Konsey olabilir.
Neyse işte yönetim binası dedikleri yeri de gördük. Onlar genelde beş yüz kişilik falan oluyor ama bunlar büyük oluyor. Bunlar halk için. İki teker bir yer. Evet arkadaşlar, şu anda çok ilginç örnek bir durumla karşı karşıyayız. Karacasu Müftülüğü, Dedeler Mahallesi, Dandalaz Camii. Şöyle Hasan Hocam yavaş yavaş kamerayı çevirirseniz. Burada camimizin müthiş bir hizmeti var. İsteyenler için kahve, çay, şeker, çikolata. Hemen şöyle döndüğümüzde hocam, çorap olmayanlar için çorap ve devamında çiçeklerimiz ve şu anda mis gibi kokan fesleğenlerimizle buradaki cami imamımızı, imamımızı tebrik ediyoruz. Bütün Türkiye'ye örnek olmasını temenni ediyoruz. Burada da evet dilek ve öneri içinde bir kutu koymuş ve şu anda içeride de bir dilek ve öneri kutusu görüyoruz. Büyük bir ihtimal tebrik kutusudur o. Vallahi helal olsun. Tebrikler.